Sevgili Gerçek T V izleyicileri, hepinize merhaba. Bugün karşınızdayız ve gündemi konuşacağız. Manipülasyon yapmayın. Çünkü Dezenformasyon e, Müdürlüğü ya da e, İletişim Başkanlığı'na bağlı Dezenformasyon e, Müdürlüğü bir bildiri yayınladı. Bildirisinde e, kamuoyunda ortaya çıkan iddialarla ilgili İsrail'e Türkiye tarafından silah satıldığıyla ilgili olarak yalan dedi. Nasıl yalan dedi? Milli Savunma Bakanlığı'nın açıkladığı belgeye göre. Bunu konuşacağız bugün. Gerçekten e, bu e, kamuoyunda konuşulan İsrail'le ticaret ve aynı zamanda da silah satılma olayı bir dezenformasyon mu, yoksa Dezenformasyon Genel Müdürlüğü bir dezenformasyon mu yapıyor? Bunu konuşacağız. Milli Savunma Bakanlığı değil, Türkiye barut satmış. Bunun ayrıntılarını konuşacağız. İşin gücün Ankara'da ne işin var İstanbul'da? Bunu başlık olarak bugün seçtik. İstanbul'a ihanet ettiler, etmeye de devam edecekler. Yine İzmir, İstanbul, Ankara son anketler ve özellikle C N N yorumcusu Hakan Bayrakçı'nın son anketi ve İstanbul'da köfte mi kazanacak, köfteci mi kazanacak? Bu sorunun yanıtlarını arayacağız. Sevgili izleyiciler, Gerçek T V'nin ana sayfasındaki e, özellikle topluluk sayfasına girerek anketi yanıtlayabilirsiniz. Binlerce e, kişi, on binlerce kişi anketimize yanıtlar veriyor. Bu çok önemli. E, gerçekten anketlerimiz e, gereken ilgiyi görüyorlar. E, katılırsanız siz de anketlere çok seviniriz. Tabii bugün e, özellikle şöyle söyleyelim isterseniz, şöyle bak başlayalım hemen. Şöyle, şöyle gelelim az. Kimdi? Hıdır. Hıdır. Sevgili arkadaşlar. Bugün İstanbul'da bir basın toplantısı vardı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun <clears throat> iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunları İstanbul'da yapılacakmış. Bununla ilgili olimpiyat yetkilileriyle ve aynı zamanda dünya şampiyonu olmuş sporcularımızla bir basın toplantısı yaptılar. Ben de o basın toplantısına katıldım ve basın toplantısında Ekrem İmamoğlu'na sorular sordum sevgili arkadaşlar. Bunu da konuşacağız. Ee, Hıdır arkadaşım şöyle bir şey yapmış sağ olsun. Hemen ekranı vereyim. Ee, İmam bana göndermiş. Hemen şöyle yapayım, göstereyim. Ee, Ekrem İmamoğlu ile basın toplantısına iner. Önce bir basın toplantısı düzenledi. Sonra gazetecilerin sorularını yanıtlamak için e, salona inerken beraber indik. E, bunu bugünkü kulis bilgilerimizi paylaşacağız. E, Ekrem İmamoğlu konusundaki kulis bilgilerimizi Hıdır'a da buradan e, teşekkür ediyorum.
Özellikle e, çektiği fotoğraflar için bu fotoğrafların e, hem ayrıntılarını hem sor bir gelse böyle. Hadi çık şuradan. Çıkmayı da bilmiyor arkadaşlar yani. Ne, ne oldu? Niye kilitlendin ki yani? Niye kilitlendin? Ne oluyor? He? Şöyle gelelim şuradan. Şuradan da çıkalım. Evet. Şunu bir alabilirsek sevgili izleyiciler. Şunu ekrana verelim. Evet, verdik. Çok iyi. Verdik de yayın donuyormuş. Niye donuyor yayınımız arkadaşlar? Ee, abi keşke soru sorarken adını <laughs> söyleseydin. Yok arkadaşlar, adı söylenir mi ya? Neyse, ayrıntılarını anlatacağım. Size ciddi kulis bilgileri paylaşacağım arkadaşlar. Ciddi kulis bilgileri. Bu kulis bilgilerinin e, ne anlama geldiğini ve İsta- e, Türkiye'de ilk defa e, ilk defa çok net bir şeyler açıklayacağım. E, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Diyarbakır'daki e, özellikle e, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın konuşmasının Diyarbakırlara siteminin ne anlama geldiğinin ayrıntılarını konuşacağız. Öncelikle burada olan e, şu andaki e, yüz yirmi beş kişiye tek tek teşekkür ediyorum. Mehmet Murat Çalık, Ali abinin şu internetini çözmeden sana... <laughs> Arkadaşlar Mehmet Murat Çalık benim interneti nereden çözsün? Onu siz Ulaştırma Bakanı'na söyleyeceksiniz. İnternetim yine harikaymış. Bakar mısınız ya? Allah'ım ya Rabbim ya. İyi yayınlar, sorumlu ahlaklı yayıncılık yaptığınız için tebrik ediyorum demiş Huriye Kara. Nezaketin için teşekkür ediyorum sevgili izleyiciler. Huriye Kara'ya çok teşekkür ediyorum. Şimdi size sevgili arkadaşlar bir şey paylaşacağım. Seçim yaklaştıkça ahlaksızlığın sınırı yok sevgili izleyiciler. Bir, İmamoğlu'na kurulan broşür kumpasıyla ilgili olarak bir video paylaşacağım. Şöyle yine inşallah şey olmaz. Söyleyin. İnternet konusunda sorun yaşamayız diye varsayıyorum. Yaşarsak da ne yapalım? O zaman vermeyeceğim yani. Şunu şöyle vereyim.
Bunları para karşılığı mı yaptınız? Ne karşılığı yaptınız? bin beş yüz T L. Hepiniz mi öyle aldınız? Siz gençler?
Eyvallah.
Buradaki. Bak oğlum bak bakayım. Senin nereyle bağlı? Senin AK Parti ile bir bağın var mı?
Yok abi, araştırabilirsin.
Ha?
E-Devlet'ten de gösterebilirim her şeyi.
Bunları kim verdi size?
İşte o adam verdi, o da geliyorum dedi.
Hangi adam?
O Hüseyin dediğim az önce duydum.
Kaç para aldınız siz?
bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira.
Abi gel sen. Daha önce yaptınız mı?
Hepiniz mi?
Efendim?
Böyle bir şey başka bir yerde yaptınız mı?
Size ne dediler? Alın bu broşürleri C H P'li belediyenin oraya gidin dağıtın.
Bunlara baktınız mı siz, içeriğinde ne yazıyor?
Ya bakmışlar. Sabah da Sancaktepe gazetesi dağıtmışlar.
Dağıtıyordunuz. Niye? Alariyen burada seçimi kaybetsin. L G B T'yle işbirliği yapıyor. Öyle mi?
Abi ben ne o, siz bana dediniz ya, sizden sizin dediniz ya da bir başkası. Bu görüntüyü çekenle bunu dağıttıran aynı kişi değil. Ben ne o görüntüyü çektiren
Görüntüyü çeken kişi oraya gönderdiği adamlar kurmalı. Siz de arkasında geldiniz, bunları dağıttınız. Öyle mi olur bin beş yüz lira karşılık? Nerede oturuyorsun?
Sevgili arkadaşlar, öncelikle şöyle yapalım. İstanbul'da bir, e, İstanbul değil, Türkiye'nin her yerinde bir kumpas yapılıyor. Çok açık net bir şekilde söyleyelim. Bir kumpas düzenleniyor. Bu e, kumpasla ilgili olarak neler yapılıyor? Sahte e, bildiriler dağıtılıyor. Sahte görüntüler yayınlanıyor. Ve yine yine İstanbul'da ilginç bir şey daha başlattılar sevgili izleyiciler. Onu paylaşacağım sizinle. İstanbul'da e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun afişlerini astılar sevgili izleyiciler. Kemal Kılıçdaroğlu'nun afişlerini astılar. Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun afişlerinde sana ihanet edenlere, sana ihanet edenlere oy moy yok diye. Çok ilginç. Bu kampanya, bu kampanyada e, İstanbul'un dört bir tarafında aynen bu sahte bildiriler gibi dağıtım yapılıyor. Özellikle onu ifade etmek istiyorum. Ekrana göstereceğim şimdi size. Bir saniye. Bulacağım. Evet, şu sevgili izleyiciler, hemen ekrana getiriyorum. İstanbul'da seçim kazanabilmek için her şey mübah olacak. Şöyle, bunu kim astı? Şimdi söyleyeceğim size kimin astığını bu afişi. Bu afişleri sevgili izleyiciler. Bu. Şimdi İstanbul'un sokaklarında, ana caddelerinde, meydanlarında bu afiş asılıyor sevgili izleyiciler. Bu afiş her tarafa asılıyor. Şöyle, seni sırtından hançerleyenlere oy yok. Kılıçdaroğlu gönüllüleri diye yapılıyor bu şeyler, söyleyin afişler. Bunu e, sosyal medyada, sosyal medyada e, Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın olan isimler de paylaşıyorlar arkadaşlar. Önce onu söyleyeyim. Çok net bir şekilde paylaşıyorlar. Kimileri siliyorlar e, ama paylaşım yapıyorlar. Şimdi şöyle şöyle hemen koyacağım. Bu özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik olarak bu işi yapanlar, bu işi yapanlar kim diye merak ediyorsunuz. Ben çok açık söyleyeyim. Bu işi yapanlar AK Partililer değilse hiçbir şey bilmiyorum. Bu bir. Tabii ki benimki bir öngörü. İki, bunun içerisinde, bunun içerisinde bizzat Kemal Kılıçdaroğlu ekibinin içerisinde olan yine C H P üyeleri yoksa yine hiçbir şey bilmiyorum. Sevgili izleyiciler, bununla ilgili olarak söylüyorum, Kemal Kılıçdaroğlu on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olduğunda o Mansur Yavaş, o Ekrem İmamoğlu ki Erzurum'da linç ediliyordu, öldürülüyordu ve o her iki isim Türkiye'nin her yerine adım adım karış karış dolaşarak Kemal Kılıçdaroğlu için oy istediler. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu sessizliğini sessizliğini bozmuyor. Devam diyeceksiniz ki ya bırakın genel başkanlıktan gitmiş, niye konuşsun? Niye konuşsun biliyor musunuz? Çünkü hem AK Parti'nin kumpası açısından, hem birilerinin kumpası açısından, hem siyaset geleceğini Kılıçdaroğlu'na bağlamış olan, hala C H P üyesi olan, hala yöneticisi olan, başka bir şey derim ama demeyeceğim. Çünkü davalık olurum. İsimler var. Hatta hatta Erdoğan şeye Kılıçdaroğlu'na yakın çok isimler, yakın isimler var. Utanmıyorlar sevgili izleyiciler. Utanmıyorlar. Bu afişleri paylaştılar. Ve bu afişleri paylaşıp sonra da silmek zorunda kaldılar sevgili izleyiciler. Silmek zorunda kaldılar. Kısacası, kısacası bu insanların ne ar damarları çatlamış, önce onu söyleyeyim. Utanmıyorlar. Yani İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na oy moy yok diye afişler asıyorlar ama alttan altta da çalışıyorlar. Şunu söyleyeyim. Kamuoyunun karşısına geçip açıktan söyleyemezler ama el altından çalışıyorlar bu afişlerde. Bu afişleri kim asar? İstanbul on altı milyonlu İstanbul'un yaşadığı yerde bu afişi asanların herhangi biri tarafından görülmemesi mümkün değil arkadaşlar. Kameralar tarafından kayda alınmaması mümkün değil. Ve Kılıçdaroğlu'nun işte tam burada çıkıp kardeşim bana kimse ihanet falan etmedi. Bir kongre yarışı yaşadık. Kongrede delegeler beni seçmediler. Ben kaybettim. Hem de iki seçime girdim kaybettim. Hem cumartesi günü hem pazar günü iki seçime girdim kaybettim demesi gerekiyor. Hatta üç seçim kaybetti. Hem parti meclisi üyelerinde kaybetti hem birinci tur ve ikinci turda. Ya insan iki günde üç seçim kaybeder mi? Bu da Kılıçdaroğlu'na nasip oldu. İşte o Kılıçdaroğlu şimdi İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun kimi ilçelerde C H P adaylarının kazanmaması için özel kampanya yürütüyorlar sevgili izleyiciler. Özel kampanya yürütüyorlar.